Abi benim bir hesabım vardı abi. Bir arkadaşıma çok güvenmiştim. Oyundan tanıştık. Hesabımı verdim abi. Benim hesabımı çaldı. Banladı sonra hesabı. Hesabım yok abi şu an. Bana R P alır mısınız abi? Ya da hesap verir misiniz?
Ben de diyorum ki sana git peçete sat, git su sat o zaman, tamam mı? Onun her şeyden yani bunu yapmam, bunu yapmam diyorsun ya.
Abi
İnsanlardan böyle dilenmeyi de iyi biliyorsun değil mi?
oğlum harbi çok moral bozucu bir şey ha. Şu an destansı olsaydım belki atmayacaktı ha, yemin ediyorum. Yapmayın bunu, yapmayın oğlum ya. Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm, hepiniz videoma hepiniz hoş geldiniz. Lan oğlum var ya, bir gün harbi içeriksiz kalacağım diye korktum. Bak saat şu an gecenin de dört elli geçiyor, yani dörde elli geçiyor. Dedim ki bu kanalı videosuz bırakmamam lazım. Video çekmem lazım. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Dedim ki hep emoji kapışıyoruz. Hep bayraklara girip emoji yapıyoruz. Oğlum hiç bir kere fakir gitmedik dedim ya. Bir kere de fakir gidelim. Bakalım ne diyecekler, tepkiler ne olacak. Bir de R P isteyeceğiz. Nasıl yap? İnsanlık kalmış mı, ölmüş mü anlayacağız birazdan gençler. Bak ilk başta bayrağımızı bir Türk bayrağı yapalım. Kullanıcı ismini girdiğimiz zaman lütfen atma beni.
Okay.
Şimdi gençler, hesabımız gördüğünüz gibi tam bir gariban hesabı. Hesabımda hiçbir şey yok. Aa, emoji var. üç tane emoji var lan. Çok iyi. Ben emoji kapışırım abi bu hesapta, söyleyeyim ben size.
Çok mu komik?
Gençler şimdi ne yapıyoruz? Bir bayraklara gidelim. Bir duygu sömürüsü yapalım bakalım. Bize yardım edecekler mi? Heh.
Kızın atıldığını bir gördüm, kafayı yedim.
Selamünaleyküm. Ben biliyordum zaten böyle direkt atacaklarını. Neyse sıkıntı yok. İlla derdimizi dinleyeni bulacağız. Selamünaleyküm.
Hile lan.
Ben atmadım.
Vallahi öyle değilim abi ya.
Bak Allah'ım.
Hile.
Hesabım ban yedi.
Aga.
Ha, kanka bir şey diyeceğim de sana. Nerede oturuyorsun sen?
Zonguldak.
Yaş kaç abi senin?
Abi ne diyorsun? Benden büyük değil mi? on beş.
Yaşın kaç? Ha, aynı yaştayız abi.
<laughs> Abi diyor hala.
Ağız aşkınlığı bak.
Abi ne bileyim ya. Yani say- saygıdan abi diyorum.
Bak.
Alışmışım biliyor musun abi?
Benim yaşım bilmiyorum.
Ayfer abla senin yaşın kaç?
Tamam abi.
on altı.
Sana abla diyebilirim o zaman. Ben daha on beşe yeni girdim çünkü.
Evet. Altı diyebilirsin, sorun yok.
Abla bir şey diyeceğim şimdi. Benim e, dört aydır bir hesabı oynuyordum Ayfer abla.
E,
Ama hesabım çalındı abla. Çalan kişi bana atmış hesaba. Hesapsızım. E, para da yok. E, bana hesap verebilir misiniz oynamalık? Boşta hesabınız var mı abla?
valla bende yok. Bunu da geçen açtım zaten.
Bizde başka hesap yok ki.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ananı avradını. Gençler biraz acındırma rolü yapıyorum. Ne yapayım oğlum, bu video acaba böyle çıkar. Biraz böyle duygu sömürüsü yapacağım. Bakın insanlarımız yaşıyor mu, ölmüş mü, iyilik yapıyorlar mı? Ee, bunu bu kim? Selamünaleyküm abi. Ya seviye karşılanmıyor diyor ya. Melis diyor. Melis'e gidelim.
Buradan çıktı.
Selamünaleyküm.
Oğlum emülatör geldi.
Kanka lütfen atma ya.
Aleykümselam, atmıyorum lan az.
Teşekkür ederim.
Tamam lan tamam atmıyorum lan, sakin ol.
Abi yaşın kaç senin?
Hadi abi deme oğlum.
Yaşın kaç ki abi?
on altı yaşındayım lan ben daha.
Ha,
on altı yaşındayım daha, sakin ol.
on dört yaşındayım abi ben de.
Miyencü sen kaç yaşındasın?
Ama ben yirmi.
Oo, büyük müsün? A- Abi bir şey diyeceğim şimdi.
Oha.
Ben ben abi dört aydır bir hesap oynuyordum abi.
Harbi vallahi bak.
Bir arkadaşım vardı, oyundan tanıştık. Ben hesabımı verdim güvenip.
Hı.
Hesabı çaldı abi. Ban yemiş bir de hesap. Hesapsız kaldım. Ne yapacağım bilmiyorum abi. Moralim çok bozuk.
Tam mı çaldılar senin?
Abi hesabımı çaldı bir de banlattı.
Yapabileceğim bir şey olsa yapardım.
Abi e, Royal Pass açar mısın bana ya da hesap verir misin abi?
Oğlum elindeki hesabı oraya yapasın, niye açıyorsun?
Abi oynarım ben bunu. Güzelleştiririm ben bunu.
Ya bu hesabı satayım sana.
Abi param var abi bende. Nasıl satacaksın?
Oğlum ne yapayım? Beleşe mi vereyim hesabı?
Garibanım ben bunam.
Ben neyle oynayacağım?
Gariban nasıl alayım o hesabı ben parayla? Abi kaç lira diyorsun ki abi hesaba sen?
Hani? Hesap artı klan iki yüze veririm.
Klan o, o çok iyi abi.
İçinde klan da var. Hesap değerli değil ama klan var.
Abi ben sana şey yapsam olur mu peki? elli elli versem aylık. dört ayda ödesem sana olur mu?
Nasıl?
dört ayda ödesin sana olur mu?
Yo ebesin oğlum, nere, nere düştük biz amına koyayım? Oğlum adam pazarlık yapıyor lan.
Abi insan insanlık öldü mü abi?
Basit yapıyor.
Allah için hesabım yok diyorum abi, yapma şöyle şeyler.
Oğlum bunun insanlıkla ne alakası var? Bakkalcı sana insanlık yapıyor mu hiç?
Ne bileyim abi, insanlık yaşıyordur diye geldim de insanlık ölmüş.
Oğlum bunun insanlıkla alakası olsaydı emin ol ki verirdim.
Niye abi benim yaşım ufak, beni sevindirseydim burada kötü mü olurdu?
Ama bunun in- benim düşündüğüm şey yedek bir hesabım olsaydı verirdim, tamam mı? Yedek bir hesap yok. Ben bunu sana verirsem ben
Abi o zaman,
Yalan.
neyle gireceğim oyuna?
o zaman beraber oynayak abi o hesabı.
Ve ebesin.
Niye abi, niye küfür ediyorsun ki? Tamam abi, bir şey istemiyorum. Özür dilerim kafanızı ağrıttığım için.
Ben sana küfür etmedim oğlum.
Tamam abi özür dilerim, sorun yok. Geldiğim için özür dilerim. Ben gidiyorum abi o zaman.
Nereye gidiyorsun lan? Sohbet ediyorduk.
Ne bileyim abi, ben böyle kötü duruyorum sizin yanınızda.
Allah Allah. Nereye düştük ya?
Onlar benim olsa ben vereyim.
O hesabı ortak oynayak mı abi? Meantüyor abi.
Benim mi?
Evet abi. Vallahi abi ben çalmam falan yani, öyle güvenebilirsin bana.
Kanka çalmamandan değil de ben yani güvenmem ya kimseye.
Ya ama bir hesap vereceksiniz Allah için ya. Oğlum burada iki saat yalvarıyorum size ya. Allah kahretsin.
Oğlum yalvarma, niye yalvarıyorsun?
<laughs> Oğlum ya. Oğlum bu nasıl bir video lan? Çok gençler vallahi çok garip bir video oluyor bu ha. Kendimi de harbi kötü hissettim böyle ha. Ro
Oğlum mı geçiyorsun cidden, ne yapıyorsun sen?
Yo yo dayak geçmiyorum da kanka, rol yapabiliyor mu? Doğru söyleyin.
Böyle tutmaz ya, kimse vermezsen.
Verir verir. Var ya ben yemin ediyorum bulacağım ha vereni. Tamam abi öpüyorum sizi, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum.
Lan oğlum bir ekmek çıkarsaydık var ya oradan çok iyi olurdu ya. Oğlum çok iyi lan bu video. Kendimi böyle gariban gibi hissediyorum ya. Abi hesap verir misin? <laughs> Çok iyi oluyor abi bu arada vallahi. Dur lan dün dün siteden aldığım bir hesap vardı, ben ona gireyim en iyisi. Bu hesabı da zaten aranızdan bir kardeşimize çekilişle vereceğim. Yani hiç değilse şu hesapla gideyim abi. Bayraklara kırk dokuz seviye. Bir seviye hesapla bayraklara giremiyoruz. Takım selamun aleyküm abi. Orun.
Bitirmek.
Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Abi oyun oynuyorsanız çıkayım ben abi.
Oyun oynayacağız maalesef.
Abi ben bir şey diyecektim de desem de çıksam olur mu?
Ne diyecek?
Abi be- benim bir hesabım vardı abi.
Bir arkadaşıma çok güvenmiştim. Oyundan tanıştık. Hesabımı verdim abi. Benim hesabımı çaldı. Banladı sonra hesabı. Hesabım yok abi şu an. Bana R P alır mısınız abi? Ya da hesap verir misiniz?
Hesap mı? Hesap kim ki biz bulalım ya da verelim. Bak bizim Samet hesabını sattığı ya kaç güne satıyor hesabını.
Abi,
Hesapsız kalacak. Kim alacak?
abi bana böyle ucuz yollu bir hesap versen de olur abi. Ya da bana Royal Pass aç abi. Ben bu hesabı oynayayım.
Kanka. Valla ben de zor alıyorum tamam.
Vay be, insanlık ölmüş lan. elli T L oğlum, elli T L bir Royal Pass'tan. Bir çocuğu mutlu etmek elli lira lan sadece. Ayıp oğlum, ayıp. Selamünaleyküm.
yüz K olacağım.
Abi beni atmasanız olur mu?
Abi ne amına koyayım? Kanka seni niye atayım ben ama?
Teşekkür ederim. Abi bir şey diyeceğim. Bilek abi, ismin ne abi?
Buyur kanka.
İsmin ne abi?
İsmim Burak.
Kanka diyor on yaşında velet ya. Neyse dur. <clears throat> Burak abi e, şey diyeceğim abi. Benim bir hesabım vardı abi, tamam mı? Ben onu yetmiş seviye yaptım abi.
Hı.
Oyundan biriyle tanıştım. Çok güvendim abi. Hesabımı çaldı abi. Benim hesabım yok.
Hı.
İki gündür dağılıyorum abi. Hani ev durumumuz da kötü. Royal Pass da açamıyoruz.
E kanka.
Abi hesap verir misin abi? Ya da Royal Pass açar mısın?
Kanka ben bile birinden <laughs> dilendim, ben sana nasıl rap.
Sen de mi dilencisin abi benim gibi?
Eyvallah. Destansı biri geliyor direkt diyorum abi uce diyorum, o da atar satıyor atmaz.
O zaman biz aynı yolun yolcusuyuz değil mi abi?
Aynen kanka. <laughs>
O zaman ben dilenmeye devam edeyim abi.
Bence de onlar atıyor ucu.
Tamam abi. Bana taktik versen abi, ne diyeyim?
Bana e, kanka git, git şimdi ilk önce Allah'ın selamını ver. Sonra de ki abi Allah rızası için bir R P de onlar da atıyor.
Tamam abi.
Bak bana mesela klan sahibi at.
Tamam abi. Eğer atmazlarsa sana söverim abi. Tamam mı?
Tamam.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi. <laughs> Yok mu şöyle bir zengin abimiz? Bu zengin abiye benziyor o zaman.
Boş konuşuyor, geliyor gidiyor, bir şeyler söylüyor ya.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam canım.
Abi bir şey diyeceğim de. Lütfen beni atmayın.
Evet söyle söyle.
Abi bizim durumumuz çok kötü abi, biliyor musun?
Söyle.
Bana bir R P alır mısın abi Allah rızası için?
Durumun kötüyse oğlum koyayım oyunda ne işin var?
Abi oyun oynuyorum.
Git çalış.
Oyun oynuyorum. Yaşım küçük abi.
Oynama oğlum, oyna zaman ayırma o zaman. Git çalış, işine gücüne bak. O insana zaman kazandırmıyor, para kazandırmıyor.
Abi niye bağırıyorsun ki bana? Yaşım on üç abi, daha nerede çalışacağım?
Doğru olanı söylüyorum yani. Yanlış olanı söylemiyorum ben sana.
E tamam da abi.
Madem durumun kötü, gidersin çalışırsın, durumun düzeltir.
Benim yaşım on üç abi. Nerede çalışayım? Nerede çalışacağım abi?
Yaşın on üç o zaman, yaşın on üç o zaman tamam mı kardeşim? Git su sat, git peçete sat. Suriyelilerden az kalır yerin ne? Onlar satılıyor, satıyorlar da. Gidin oğlum siz onlara el koyun.
Niye abi maskaran yedi, buzun yedi abi burada ne bileyim abi.
Bu seni alakadar, ne kadar alakadar eder?
E tamam da abi niye bana bağırıyorsun ki benim yaşım küçük diye?
Selamünaleyküm.
Ya sana ben yaşım küçük diye bir şey diyor muyum?
Selamun aleyküm.
Diyorum ki sana öncelikle bulunuyorum.
Aleykümselam.
Diyorum ki param yok diyorsun mesela. Durumum kötü diyorsun mesela. Ben de diyorum ki sana git peçete sat, git su sat o zaman, tamam mı? on üç yaşındasın o zaman.
Adam haklı.
Vay piç vay.
Adam haklı beyler. Doğru söylüyor.
Oğlum tamam hadi çalışamıyoruz. Hadi bacağım yoksa dur.
Durumun yoksa telefonu satarsın, tamam mı? Ticarete düşersin.
O kadar değil abi, o kadar değil.
Al satışını yaparsın.
Abi yanlış anlamadı ben e, o,
Yok abi, o kadar değil.
Durumun olmadan oyunda ne işi var amına koyayım ya?
o, o, o abi
Her şeyden yani bunu yapmam şunu yapmam diyorsun ya. İnsanlardan böyle dilenmeyi de iyi biliyorsun değil mi?
abi ben abi birincisi
Vallahi helal olsun. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bak bak kaç
senin ben oğlum harbi çok moral bozucu bir şey ha. Söyleyeyim mi? Cidden bak ha. Yani şu an ülkemizde yüzde altmışı yani çocuk yani kardeşlerimizin hepsi bu tarz hesapla oynuyor. Ne bileyim abi. Hatta bundan daha kötü hesaplarla oynuyor. Ba- bak oğlum şöyle bir bayrağa gidiyorum tamam mı? Şöyle bir bayrağa gidiyorum rastgele. Selamünaleyküm diyorum. Heh, ve hatırlıyorum yani anladın mı? Şöyle bir bakıyor profilime. Profilimden çıkıyor atıyor. Lan oğlum yapmayın bunu ya. Vallahi yapmayın çok. Harbi insanlar bir morali bozuluyormuş ya. Bak benim bile yemin ediyorum moralim bozuldu ha şu videoyu çekerken.
Klan attım.
Ya ananızı.
Şu an destansı olsaydım belki atmayacaktı ha. Yemin ediyorum bak. Bu hesapta gittik diye atıyor.
Ya.
Selamünaleyküm abiler kolay gelsin.
Neyse, aleykümselam. Oynayacaksanız ben çıkayım.
Abi Allah rızası için bana bir R P alır mısınız? Selamünaleyküm.
Alo merhaba.
Aleykümselam.
Ses geliyor mu?
Rıkkı abi ne yapıyorsun abi?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Ya abi ben seni TikTok'tan tanıyorum abi.
Eyvallah canımsın.
Ya s*** lan yalancı seni. Her gördüğün aynısını diyor.
Vallahi tanıyorum abi. Hatta hatta rank kasıyor abi, ben yayınlarını izliyorum.
Adam biliyor birader. Niye öyle diyorsun adama?
Valla hileyle rank mı kasıyorsun lan?
Yo hatta yedi sekiz kişi izliyor.
Aynen.
Hatta teki de benim hatta abi.
Aynen doğru. Çocuk biliyor.
Gençler bu arada Rocco'yu ben tanıyorum. O da beni tanıyor bu arada.
Doğru söylüyorsun.
Yani abim olur yani. Kısa bir süre önce yani bir altı yedi ay önce bayağı bir görüştük Uğur abiyle.
He. on liraya ver de alayım.
Durma abi çok fena troll geliyor.
on lira fazla birader. beş lira verir daha iyi. Bakayım. beş lira açlık yaparsın.
U- Uğur abi ben sana yayınlarda R P alır mısın abi diyorum.
Tamam beş lira.
Hiç okumuyorsun abi.
Ya oğlum sen de ne aç köpeksin ya.
Kardeş şimdi R P alır mısın dersen okumam ama şimdi. <laughs> Normal değil mi?
R P al lan ya diyeceksin ki böyle biraz iddialı ol.
Adem abi niye küfür ediyorsun ki abi?
Ama ben olsam hayatta almam. Yayıncı olsam almam R P. Niye alayım?
Rock Rock Rocco abi istek attım, kabul eder misin abi?
Babamın uşağı mısın? Edemez. Senin ne işin var onun isteğinde?
Ederim oğlum ne ya.
Edeceğim misin isteğini?
Evet edeceğim.
Adem lan Adem sen ne yakar konuşuyorsun lan?
Sonra silersin.
Oğlum sen niye böyle konuşuyorsun abi?
Sonra siler.
Uğur abi Anox ben Anox Recep. Şu an YouTube ya, yalan ki var mı diyorsun?
Biliyorum ben biliyorum ama videodasın diye bozuntuya vermedim. Yemin ediyorum.
Ne diyor?
Bu Adem bu kadar abi Adem'e Adem'e gıcık oldum bu arada ha.
Videodasın diye ben de oldum. Sike az kaldı.
<laughs>
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Kes.
Ee, la- lan Uğur abi yemin ediyorum var ya beni güldürdün ya.
Bak işte. Harbi biliyorum değil mi Joe?
Kes sesini kes.
Biliyor muydun lan, doğru söyle. Anladın mı?
Vallahi dedim, bak yemin ediyorum bak. Geçen hatta bir tane şey denk geldi. Video denk geldi YouTube'da, tamam mı? İzliyorum.
Böyle hiç içerik yapmadım abi de bazen sesimi değiştiriyorum aynen.
Adem siktir edeyim ya.
Bazen troll yaparken.
He, dedim videoda da dedim bozuntuya vermeyeyim.
<laughs> Ne bileyim ya. Dedim herhalde tanımadı adamın güzel bir lan R P alır lan insan bir insan R P kardeşim.
Yok gıcıklasın diye uzattım amına koyayım.
Ee, iyi bakalım. Selamünaleyküm. Lütfen atma.
Yapmadığımı nereden biliyorsunuz?
Ezgi abla lütfen atma abla.
Ay bir şey diyeceğim, tamam atmayacağım. Abi bir şey diyeceğim, ben sana yanlışlıkla istek attım da o isteği silebilir misin? Ne olursun.
Bak bakayım.
<laughs>
Ha, sen bana istek atmışsın abla.
Sil, e, siler misin? Atmayacağım seni ödedin.
A- Abla sıkıntı yok, ben silerim abla da.
Ne?
A- Abla bana royal ananı avradını. İşte vallahi benim moralim bozuldu ya. Yok çekmeyeceğim, bu videonun devamını çekmeyeceğim ama. Moralim bozuluyor oğlum ya. Hani ben vallahi anlıyorum yani, hesap olmayan kişileri de anlıyorum. Gençler bu tarz videolara gelsin mi? Bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu arada bildiğiniz gibi hesap çekilişimiz var. Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.